Araba kaydı kanka, sakin ol.
Merhaba dostlar. Öncelikle yeni bölüme hoş geldiniz. Vakit kaybetmeden ilk kaza ile başlayalım. Umarım beğenirsiniz.
Oy! Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Tüh! Allah belanı versin.
Garaj kapısına bakarsanız yol, rampa aşağı. O panikte siz bırakın el frenini, arabayı sola döndürmek bile güç. Abimiz en doğrusunu yapmış. Tabii soğukkanlı olsa, kazasız belasız durdurabilirdi. Ayrıca sürücü gayet iyi. Fark ettiyseniz garajındayken emniyet kemerini takıyor. Olay İstanbul Sultangazi'de oluyor. İETT otobüsü ile otomobilin çarpıştığı kazada bir kişi yaralandı. Videoyu tekrar izlediğimde, otobüsün geldiği yöndeki yaya ışığı kırmızı yanıyor. Bu da otobüsün yeşil ışıkta geçtiğini gösterebilir. Ama bazı durumlarda geçerli değil.
Adamın yaptığını görüyor musun? Bak terbiyesiz. Terbiyesiz. Bildiğin önüme kırıyor bak. Sağa geçiyorum. Sağa geçiyor. Sola geçiyorum. Sola geçiyor. Hiçbir şekilde yol vermiyor bana.
Bu videoyu birçok yerde görmüşsünüzdür. BMW sürücüsü ısrarla ambulansa yol vermiyor. Kaynağın birinde para cezası kesildiği söyleniyor.
Bildiğin önüme kırıyor bak. Sağa geçiyorum.
Caydırıcı cezalar olmazsa, sonuç olarak bunlar gerçekleşebilir.
Sağa geçiyor. Sola geçiyorum.
Umarız, bu görüntüleri bir daha paylaşmayız.
Sola geçiyor. Hiçbir şekilde yol vermiyor bana.
Yolda scooter kazasına denk geldik. Scooter kullanırken trafik kurallarına uyunuz. Kask ve eldiven takmayı unutmayın. Scooter tek kişi kullanın. Elektrikli scooter yönetmeliğinde şunlar yazıyor. Araçlar yaya yollarında kullanılamayacak. Scooterlar bisiklet yolu veya şeridinin olduğu yerlerde taşıt yolundan sürülemeyecek. Bu araçla, azami hız sınırı 50 km ve üzeri olan karayollarında da kullanılamayacak. Rize'de sahipsiz köpeklerden kaçarken yola atlayan üniversite öğrencisi, otomobilin altında kalmaktan son anda kurtuluyor. Köpeklerden kaçmaya başlayan öğrenci yola atladı. Üniversite öğrencisi, bu sırada seyir halindeki otomobil sürücüsünün dikkati sayesinde kazadan son anda kurtuldu. Köpekleri kovalayarak Nuri'yi otomobile alan araçtakiler, öğrenciyi kaldığı yurda bıraktı.
Kanka dur. Araba kaydı kanka, sakin ol.
O da camdan çıkabilir mi?
He?
Camdan çıkabilir mi?
He. 112 arayayım mı?
Gerek yok, bende bir şey yok. Sende bir şey var mı?
He.
İyi iyi, bizde bir şey yok. Bir dakika, sakin sakin sakin. Hiçbir şey yok, sakin. Emniyet kemeri takılıydı.
Bir sürüklenmişiz 1955 metre. Emniyet kemeri takılı olmasa ölüyordum.
İçeride başka kimse var mı?
Yok. Hayır, içeride başka kimse yok.
Yaralı yok ama şu an Kundu yolu ters çevrildi.
Kanka çocuğa çarpıyordu. Çarpmamak için. Ben çarpmadım.
Peki biz yolda birilerine çarptık mı hiç?
Var ya köşede duruyor bak, beyaz.
O beyaz var ya, beyaz. Evet. Ona mı çarptık?
Adam bastı da kurtarmadı.
Öyle bir kaza yaptık ki yani araba takla attı, böyle sürüklendik. Parçalar bunlar. Bak kafamı vurdum. Emniyet kemeri çok önemli çünkü hiçbir yere kıpırdamadık. Yani sıkıntı yok. Allah'a şükürler olsun yaşıyoruz. Kafam kanamış gibi de. Bir yerim kanıyor ama nerem bilmiyorum arkadaşlar. Arabanın bütün parçaları şu an.
Kaza geçirenin açıklaması. Arkadaşlar bugün Antalya Kundu yolu istikametinde başımıza korkunç bir kaza geldi. Arkamızdan gelen motorcu kaza görüntülerini an ve an kaydetti ve şans eseri ben de içeride kendi kameramı test ediyordum. Bir anda böyle trafik kazası geçirdik. Tüm sevenlerime geçmiş olsun mesajları atan herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım kimsenin başına böyle bir kaza gelmez.
Bu şekilde. Şu abiye bir bakalım. Abiye çarpmışız karşı şeritten geçerken. Selamünaleyküm abi. Sende bir şey var mı? Çenen kanıyor gibi. Oo.
Karşı şeride geçip araca çarpmış.
Tamam. Ambulans falan aradın mı abi? Sana biz yandan mı girdik abi?
Ya ne nasıl girdiler? Diğer şeritten ta buraya geldiler. Ben yolumdan gidiyorum, adam üstüme çıktı.
Yok yok, doğrudur.
Benimki pek.
Sana mı o zaman geldi buradan buraya geçti?
Ben geliyorum direkt önüme üstümden atladı böyle. Bana
Teker falan patlamış.
araba kilitledi ya.
Emniyet geldi. Ambulans da geliyor sanırım.
Biz de bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Umarız daha kötü kazalar yaşanmaz.
Şans eseri aracın içinde kayıt halindeydim o anda ve arkadan da motorlu bir araç geliyordu. Onun da kafasında GoPro vardı ve o da kaydetti.
Viraja hızlı girebilir. Fakat girerken, aracı şeridinde tutmasının sebebiyle, dışarıya salmamasıyla araç şeritten çıkmak istemiyor. Ve önden kayma yapacağı yerinde arkayı salıyor. Siz siz olun, işinizi sağlama alıp, yağmurlu havada hızlı gitmeyin. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için beğenip, düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşmek dileğiyle, hoşçakalın, güvenli sürüşler.